yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi aslında biz güne başlarken ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle başlıyoruz. Ee, oldukça hareketli bir enerjinin aktif olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor zaten. Saat on bir sıfır üçe kadarki olan enerjiler. Saat on bir sıfır üçe kadar olan enerjilerde hem e, ayın Aslan Burcu'nda olması hem ayın Uranüs'le arasındaki olumsuz görünümün devrede olacak olması ani beklenmedik sarsıcı gelişmelerinde hayatımızda e, kendini gösterebilecek olduğunu anlatıyor tabii ki. E, duygularımızda ani ve beklenmedik değişimler söz konusu olabilecek olduğu gibi huzursuzluk da yaşanabilir. Sahip olduğumuz e, konulara dair biraz daha rutinin dışına çıkmak istediğimiz temalarda çalışacaktır. Biraz maymun iştahlı olabiliriz. İlgi alanlarımız çabuk dağılabilir e, ve e, inanılmaz hızlı çalışan bir zeka, akıl e, enerjisi de tabii ki aktif olacaktır bununla beraber. Hayal kırıklıkları ve ani değişimler hayatımızdaki e, rutinin dışına çıkmamızı gerektiren konuları beraberinde getirecek olduğu gibi lafını sakınmayan, eleştirel yanımızı çok fazla aktif edecek olmamız, biraz hani derler ya dilin kemiği yok, işte kıran, döken, inciten tarafta olabileceğimizi de anlatıyor. Hayatımızı zorlaştıracak olan bu iletişimsel konularla alakalı dikkatli olmaya da özen gösterelim. Öfkemizi frenlemek çok önemli olacak. Kendimizi gergin, agresif hissedebiliriz. Strateji geliştirerek bir ilerleme içerisinde olmanın daha doğru olacak olduğunu da unutmayalım tabii ki. Ani fevri tepki vermeden de uzak durmaya özen gösterelim. Kazalara, ani yaşanabilecek sakarlıklara karşı da dikkatli olmakta fayda var. Geçimsizliklerin, anlaşmazlıkların yaşanacak olduğu bu zaman dilimi içerisinde ilişkilere dair de biraz daha dikkatli olup ayak, ayağımızı sağlam yere basmamızın doğru olacak olduğunu da unutmayalım lütfen. Ve saat e, on e, düzeltiyorum. Saat on bir sıfır üçten itibaren on sekiz kırk yediye kadar Ay e, Aslan Burcu'nda ve boşlukta ilerliyor olacak ve on sekiz kırk yediden itibaren de e, Ay Başak Burcu'na geçiyor. Ayın Başak Burcu'na geçmesiyle beraber de Güneş'le yapacak olduğu bir olumlu görünüm devrede olacak. Öncelikle Ayın Başak Burcu'ndaki seyrini konuşalım isterseniz. Ay Başak Burcu'nda toprak elementinde ve değişken nitelikte olan bir burçtayken biz de e, her zaman bu iki buçuk günlük süreçte her şeyin en mükemmelini ve en iyisini isteyen ve bunlara ulaşmak için de uğraşıp didinen bir enerjide olacağımızı anlatıyor. Daha derli toplu olmak, hayatı düzenlemek, organize etmek adına Ayın Başak Burcu'ndaki seyrini değerlendirmek faydamıza olacaktır.
Dolap temizliği yapabilirsiniz. Organize etmek istediğiniz konular, temalar varsa, hayat alanlarınız varsa bunları gerçekleştirebilirsiniz. Ve bunlarla beraber ev temizliği yapmak, e, klasör düzenlemek, e, defterlerinizi, kitaplarınızı düzenlemek, e, detoks yapmak. Bu hem sağlık anlamında hem diyet anlamında bir detoks, hem de hayatımızda artık gereksiz gördüğümüz, bize ağır gelen, kullanmadığımız, artık bizimle işi bitmiş olan kişi, eşya, konu, durum neyse bunlarla alakalı yollarımızı ayırmak, arındırmakla ilgili enerjileri de çalıştırabiliriz açıkçası. Güven teması çok fazla ön planda olacaktır bu süreçte. Her şeyi planlayarak ilerlemeyi e, seven bir yapıda olacağız. Detaylarla ilgilenmekten hoşlanan, e, kimsenin fark edemeyeceği minik detayları bile yakalayabilen özellikte oluyor olacağız. Ay Başak Burcu'ndayken bu iki buçuk günlük süreçte işkolik ve çalışkan yanımız çok yoğun çalışacaktır. Yine de yalnız ne kadar çalışırsak çalışalım sanki işimizde yeteri kadar iyi olmadığımızı düşün, düşünebileceğimizi de anlatan bir tema çalışacaktır. Kendimizi gereksiz yere yormamaya da özen gösterelim tabii ki. Çünkü yeteri kadar çalışmıyorum deyip kendimizi huzursuz edebilecek olduğumuz enerjileri de aktif edebileceğimizi anlatıyor Ayın Başak Burcu'ndaki seyri. İç huzuru sağlamakta zorlanacak olduğumuz gibi bir şekilde bu huzursuzluğu da kendi kendimize bu eleştirel yanımızla sağlayabiliriz, aktif edebiliriz. Dikkatli olalım lütfen. Analizci, eleştirel, her şeyi eleştirmenin e, doğal bir e, yapıda olacak olduğunu düşünüp etrafımızı bu eleştirel yanımızda kıran, döken, inciten durumlarda söz konusu olabilir. Dikkatli olalım lütfen. Kantarın topuzunu abartmayalım ama biz eleştirirken eleştirilmekten de çok hoşlanmıyor olacağız. Bunu da unutmayalım tabii ki. Ee, sevdiklerimize karşı biraz daha fedakar, kendini işine adayan ve yanımızdakiler için her şeyi göz kırpmadan verebilen bir yapıda oluyor olacağız. Ve tabii ki Başak Burcu bir hizmet burcu olduğu için bu iki buçuk günlük süreçte biraz daha hizmet eden ya da hizmet alma verme enerjilerinin de yoğun yaşandığı temalar çalışacaktır. Aşk ilişkimize, özel hayatımıza ve aşk ilişkilerine dair duygusal dünyamızda da ayaklarımızın sımsıkı yere basmasını istiyor olacağız. Fakat duyguları o kadar çok analiz ediyor olacağız ki, duygularımızı analiz etmekle o kadar çok fazla zaman harcayan tarafta olacağız ki bazen hayatın o keyifli yanını kaçırmamıza da sebep olan enerjiler çalışacaktır tabii ki. Ay Başak Burcu'ndayken duygusallığı kayboluyor ve biraz daha madde tarafı ön plana çıkıyor. O yüzden birini sevsek de hoşlansak da Ay Başak'tayken duygularımızı açıklamakta zorlanırız. Sevgiye bile mantıkla yaklaşan, aşkı ciddiye alan ama bir yandan da gene e, o ilişkide kendimizin yeterli olmadığını düşünüp sorgulayan, bazen bu yüzden mutluluğu kaçıran da enerjiler aktif olacaktır.
E, zor beğeniriz Ay Başak'tayken birini beğenmek, flört etmek açısından zor beğenen, inceleyip sık dokuyan bir enerji çalışacaktır. Böyle mikroskopun altına alıp inceler gibi, analiz eder gibi bir enerji çalışır. E, çok fazla eleştirici e, olmaktan kaynaklı da her türlü ilişkiyi zorlayabilecek olduğumuz temaların çalışacak olduğunu da unutmayalım tabii ki. Ve tabii ki e, Ay Başak Burcu'na geçecek. Titiz, dikkatli, hesaplı hareket etmemizle beraber akşam saatlerinden itibaren Ay Güneş arasındaki olumlu görünümün devreye girecek olması hem özel hayatımızla ilgili hem sosyal hayatımızla ilgili dostlarımızla, arkadaşlarımızla, partnerlerimizle, eşimizle ya da sevdiklerimizle onlarla bir araya gelmek, keyifli vakit geçirmek, kendimizi görünür kılmak istediğimiz konu ve temalarda harekete geçmek istediğimiz konular varsa bunlarla alakalı adımlar atabileceğimizi anlatan bir e, görünüm de devrede olacaktır. E, bununla beraber tabii ki aynı zamanda e, kendimizi ortaya koymak istediğimiz, harekete geçmek istediğimiz konu ve temalarda destekler bulabileceğimizi, arkadaş edinmekte zorlanmadan harekete geçebileceğimizi, yeni sosyal çevreye girmek, kendimizi tanıtmak, bu sosyal çevre içerisinde beğenilmek, takdir görmek gibi enerjilerde çalışıyor olacak. Geçmiş ve bugün arasında dengeyi daha iyi kurup tecrübelerimizden ders alıp ileriye doğru hareket edebileceğimizi anlatırken aynı zamanda harekete geçmek ve bir şeyleri oluruna bırakmak arasındaki dengeyi de daha rahat kuruyor olacağız. Ee, aynı zamanda hem aile yaşamımızdaki uyum ve huzur, huzur, iş ve kariyer hayatımızda bizi başarıya götürecek olan adımları da çok rahat bir şekilde atıyor olabileceğiz. İnsanlardan yardım almak, destekler görmek, aklına fikrine, tecrübesine güvendiğimiz kişilerle bir araya gelip onlardan da gene maddi ve manevi anlamda destekler bulabilecek olduğumuz enerjileri de çalışacaktır. Özel hayatımıza dair değer günün ilk enerjisinde Ay Uranüs arasındaki olumsuz görünümde bozduğumuz, yıprattığımız ilişkiler varsa işte akşam saatlerindeki Ay Güneş arasındaki bu olumlu görünümde o ilişkileri derlemek, toplamak, düzenlemek için de değerlendirebilecek olduğumuzu unutmayalım lütfen. Sadece sabit fikirlikten biraz uzak durmaya, eleştirel yanımızı biraz daha dengeli ve doğru kullanmaya özen gösterecek olursak ilişkileri daha dengeli, daha doğru bir ilerleme içerisinde yol almasını sağlayabiliriz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.